Bugünlerde piyasalarda karışık bir seyir var. Yatırımcı olarak ne yapmalıyım? Hangi yatırım araçlarını tercih edersem orta ve uzun vadede kazanabilirim veya enflasyona karşı kendimi koruyabilirim? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Mali disiplin, araç bağımsızlığı, yapısal dönüşümler, beklenti iyileşmesi, büyüme, cari açık, enflasyon gibi birçok süreç konuşuldu ve metinler incelendiği zaman da yeni veriler açıklandı, yeni öngörüler, yeni beklentiler açıklandı. Bu da hem yatırımcıları hem vatandaşları da yakından ilgilendiriyor. Orta vadeli program sadece ekonomi yönetiminin belirlemiş olduğu bir yol haritası değil. Beraberinde hane halkını, tüccarları, küçük yatırımcıları oldukça yakından ilgilendiriyor. Özellikle kişi başı milli gelir rakamlarında bir güncelleme söz konusu oldu. Orta vadeli programa göre kişi başı milli gelir arkadaşlar 2024 yılında 12.875 dolar, 2025 yılında 13.717 dolar, 2026 yılında 14.855 dolar olarak bekleniyor. Özellikle orta vadeli programda da dolar beklentisi de çok dikkat çekici. 2023 yılını yine 23.60-23.70 lira seviyesinde beklediğini işaret ediyor. Özellikle ben aylardır yıl sonuyla alakalı dolar TL kurunda 23.70 ile alakalı beklentimi halen devam ettirdiğimi, özür dilerim 23.70 değil, 29.70 lira seviyesi, özür dilerim, 29.70 seviyesi ile alakalı öngörümü sık sık ifade ettiğimi de belirtmek isterim. Bu orta vadeli programın ortalamasına baktığımız zaman büyük bir ihtimalle 29.90 lira seviyesinde bir kur bekleniyor. 30 lira psikolojik direnç seviyesini belki bu yıl sonunda göstermezler. Ancak 29.90 lira direnci burada önümüze çıkıyor. Bunu neden önemsiyorum arkadaşlar? Özellikle dövizle ticaret yapan, dolarla ticaret yapan, dolar borcu olan, dolara ihtiyacı olan arkadaşlarımızın da bu kuru mutlaka bir kenara yazması lazım. Yani bu yıl sonunda beklediğimiz 29.70 lira seviyesi orta vadeli programın ortalama fiyatlamasında 29.90 liraya tekabül ediyor.
2024 yılında beklenti, yıllık beklentinin ortalaması 36.80. Yükselişe bakar mısınız? 2025 yılında dolar TL kurundaki ortalama beklenti 43.90. 2026 yılında ortalama kur beklentisi 47.80 lira seviyesi. İşte bu kur beklentilerini göz önünde bulundurarak ona göre dövizle ticaret yapan, döviz borçlanan veya döviz yatırımı yapmak isteyenlerin bu kurları göz önünde bulundurması gerekiyor. Yıl sonuyla alakalı 29.70 ile alakalı bir öngörüm vardı. Bu öngörümde herhangi bir değişiklik zaten yoktu. Orta vadeli programda özellikle önümüzdeki 3 yılla alakalı bu açıklanan dolar kuru da doların tekrar yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini resmi olarak açıklanmış oluyor. Enflasyon tarafına baktığımız zaman 2024 yılı için %33, 2025 yılı için %15.2, 2026 yılı için arkadaşlar %8,5 enflasyon beklentisi var. Dolar kuru tahmininde veya beklentisinde bir sözüm yok. Ama 2024 yılında %33'e gerileyecek bir enflasyon nasıl olacak? Benim inanasım şahsen gelmiyor. Çok zor. Veya teknik olarak imkansız. Veya matematiksel olarak imkansız. 2023 yılını da %65 civarında kapatacağımız bekleniyor. %68 civarında veya %70 civarında bu yılı tamamlayabiliriz. Ancak 2024 yılında %33 bir enflasyonu görme ihtimalimiz bana göre kişisel olarak çok zayıf. Hem kur tahmini 36.80 hem enflasyon %33 ve petrol fiyatları da 90 dolar seviyesinin üzerini test etti ve yükselişe devam edecek. Ben enflasyon tarafında 2024 yılında %33'lük bir beklenti içerisinde olmadığımı söyleyebilirim. Geçici bir enflasyon sürecinden sık sık bahsediyorlar ekonomi yönetimi ve ben aylarca yine özellikle 2023 yılının son çeyreğinde gelişmiş ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde, bütün ülkeler Türkiye dahil enflasyonun geri geleceğini ve bu geri gelen enflasyonun yıkıcı anlamda küresel piyasaları ciddi anlamda olumsuz yönde etkileyeceğiyle alakalı sık sık yorumlarım vardı. Yine enflasyon beklentisini her ne kadar ülkeler aşağı yönlü revize etse de ben tekrar enflasyonun ciddi bir anlamda patlak vermesini bekliyorum. Amerika'sı, Avrupa'sı, Asya, Türkiye bütün ülkelerde enflasyon arkadaşlar tekrar patlak verebilir. Enflasyon güncellemenizi bence veya beklentinizi buna göre yapmanız gerekiyor.
Orta vadeli program açıklandıktan sonra özellikle yine Merkez Bankası'nın bağımsızlığına vurgu yapılarak arkadaşlar Merkez Bankası'nın tekrar faizleri artıracağına yönelik sinyaller de almış bulunuyoruz. Bu şu demek oluyor. Merkez Bankası 2024 yılının ikinci çeyreğine kadar faiz artırmaya devam edecek ve Şahin tonda açıklamalarına devam edecek ve zaman zaman da agresif faiz artışları yaparak da yine geçen ay yaptığı gibi sürpriz bir şekilde faiz artırımlarını yapabilir. O yüzden bu faiz artırımları ile birlikte özellikle politika faizinde yukarı yönlü beklentiler yine devam ediyor. Faiz artmaya devam edecek ve beraberinde enflasyon da artmaya devam edecek ve beraberinde kur da artmaya devam edecek. Faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarımız eline TL geçtiği zaman faize bırakıyorlar. Faizler yükselecek. Bir de kredi kullanmak isteyen veya kredi kullanacak arkadaşlarımız vardır. Faizler yine yükselecek. Özellikle faizlerin %45 civarına kadar yükselme ihtimali çok kuvvetli. Bütün ezberler tamamen bozuldu. Evet, ekonomi yönetimi tek çatı altında birleşti. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, BDDK hep beraber enflasyona hedeflendiler ve ısrarla enflasyonu biz düşüreceğiz çabası içerisindeler. Ayağı yere basan orta vadeli program açıklaması var karşımızda. Ancak soru işaretleri de çok kıymetli arkadaşlar. Döviz kuru yukarı yönlü beklenti devam ediyor. Evet, bu ayağı yere basan bir beklenti. Özellikle 29.90 bu yıl sonu. Evet, bu kabul edilebilir. 36.80 2024 yılı için bunlar da kabul edilebilir ve diğer yıllar da kabul edilebilir. Ancak sıra enflasyona geldiği zaman ben burada düşünürüm. Ben 2024 yılında %33 civarında bir enflasyon beklemediğimi belirtmek isterim. Tabii 7 yıl öncelikli yapısal reformlar yapacağız diye bir açıklama var. Bu yapısal reformlar daha önce yapılmalıydı ancak yapılmadı. Şimdi yapılmayan şeyler telafi ediliyor. Bu orta vadeli program açıklandıktan sonra arkadaşlar bütün ezberlerin bozulacağı bir sürece resmi olarak girdiğimizde bize bugün işareti verildi. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu düşünebilir. Ya bana ne orta vadeli programdan? Bana dolardan bahset, borsadan bahset, altından bahset, gümüşten bahset. Hayır. Orta vadeli program hükümetin belirlemiş olduğu bir yol haritası. Bu yol haritasında zamlardan tutun da, kurlardan tutun da, enflasyondan tutun da 7'den 70'e Türkiye'de bu topraklarda yaşayan herkesi yakından ilgilendiren açıklamalar. Siz örnek verelim, 1 milyon dolarınız var. Bugün 27 lira seviyesinde olan dolar kuru, 26.80 lira seviyesinde olan dolar kurunun velev ki 35 lira seviyesinde olduğunu düşünün. Ama enflasyon artmaya devam ettikçe önemli olan şu, seni ne kadar koruyacak? İşte bu orta vadeli programlarda belirlenen bir yıl var. 3 yıl içerisinde biz bunları bekliyoruz. 3 yıl içerisinde biz bunları yapacağız. 3 yıl içinde zor olacak ama başaracağız diye söylemler gelmeye devam ediyor. Özellikle petrol fiyatlarındaki yükselişe ben tekrar dikkat çekmek isterim arkadaşlar. Bugün 90 dolar seviyesini tekrar üzerine yükseldi. Diğer videolarımda özellikle petrol tarafına çok dikkat çektiğimi ve önemsediğimi sık sık ifade ettim. Şu anda 91 dolar seviyesinde %1'in üzerinde bir prim var petrol fiyatlarında. Petrol fiyatlarının yükselmesi arkadaşlar bir, jeopolitik riskleri artırır. 2. Küresel ekonomik krizleri. 3. Yine gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyonu patlatır. O yüzden petrol fiyatlarının yükselişini önemsiyorum ve risk olarak bir kenara yazıyorum. Özellikle 90 dolar seviyesinin üzerindeki Brent petrol veya petrol fiyatları hedef 96 dolar seviyesine kadar gidecek gibi duruyor. Ve özellikle 96 dolar seviyesinde hedef alan petrol fiyatlarında yine gözümüzün gördüğü her şey bütün dünyada yeni zamlar, yeni bir enflasyonist ortamla ciddi bir anlamda zam furyasının geleceğini işaretini veriyor. Ben kişisel olarak toplu ulaşımlarda ara bir zam beklediğimi söyleyebilirim. Ulaşım maliyetleri ne kadar artarsa gözümüzün gördüğü her şey bir o kadar pahalı olur. Yani petrol fiyatlarının yükselmesi doların yükselmesinden daha kötü. Ve petrol fiyatlarının yükselmesi sadece Türkiye'yi değil bütün dünya ekonomilerini ciddi anlamda olumsuz yönde etkileyeceği için biz de en çok etkilenen ülkeler arasında olacağız. Petrol fiyatlarının yükselişini illaki pompa fiyatlarında yeni zamlar olarak göreceğiz. O ayrı mesele. Ancak onun beraberinde ulaşım tarafında yeni zamların gündeme gelmesi önümüzdeki aylarda veya Ocak ayında yeni bir güncelleme yapılması bence Ocak ayına kalmaz bu süreç. Muhtemel bir sonuçtur. Eğer toplu ulaşımlara ara bir zam gelirse bu sizin için şaşırtıcı olmasın kıymetli arkadaşlar. Diğer önemli bir uyarım şu. Özellikle borsa tarafındaki arkadaşları sık sık uyarmaya gayret gösteriyorum. Bakın <clears throat> 3 hafta içerisinde borsa tarafına 1 milyon 200 bin civarında yeni bir yatırımcı kitlesi giriş yaptı. Ve bu 1 milyon 200 bin giriş yapan yatırımcılar kısa vadeli ve kulaktan dolma bilgilerle bu piyasaya giriyor. Ve %80'i gönül rahatlığıyla bunu söyleyebilirim. %80'i acemi.
Çok canınız yanar, dikkat edin. Özellikle yurt dışı borsalarında işlem yapan arkadaşlar, Amerikan borsasında, Amerikan piyasasında, Londra piyasasında işlem yapan arkadaşlar, yurt dışı borsalarında hissesi olan, pozisyonu olan arkadaşlar. Bakın çok dikkat edin, çok canınız yanabilir. Borsa tarafında düşüşleri sık sık zaten ifade ediyorum. Özellikle 7150 seviyesini sık sık ben telaffuz etmeye devam ediyorum. Bu seviyeleri yine telaffuz etmeye devam edeceğim. Kısa vadeli umut parasıyla, acil parasıyla bu piyasaya girmiş olan arkadaşlarımızın çok dikkat etmesi gerekiyor. Diğer yandan şimdi elimde param var. Yeni elime para geçecek veya elimde birikmiş olan bankada TL mevduatım var. Malum Türkiye'de biliyorsunuz şu anda ya insanlar kur korumalıda ya faizde ya da borsada. Ancak bu piyasada ben döviz mi alsam, altın mı alsam, gümüş mü alsam, borsaya mı girsem diyen arkadaşlara bugün diyorum ki arkadaşlar, altın ucuz ve ucuzlamaya devam ediyor. Gümüş ucuz ve ucuzlamaya devam ediyor. Euro ucuz ve ucuzlamaya devam ediyor. Dolar haricindeki bütün enstrümanlar tercihiniz olmalı. Ons altın 1935 dolar destek seviyesini kırdı. Şu anda 1918 dolar seviyesinde. Bir miktar burada bekletecekler, bir miktar sıkacaklar ama agresif yükselişler geliyor ons altında. Özellikle Ekim ayı içerisinde daha önce de size ifade etmiştim. 2000 dolar seviyesinin üzerinde ataklar bekleyin. Kısa vadeli baskılanmayla birlikte, bekletmeyle birlikte gram altında da yeni rekorlar göreceğiz. Elime yeni TL geçti. Gram altın alayım mı? Cevap şu: bekleme. Bugün, yarın, yarından sonra. Bekleme. Gümüş alayım mı? Bu sorunun cevabı da net. Kesinlikle bekleme. Euro dolar paritesi 1.0728 seviyesinde. Dolar mı euro mu? Kesinlikle euro. Alternatiflerinizi bu şekilde değerlendirin. Enflasyona hazırlık yapın. Ekim ayı itibariyle herkesin canı yanacak. Çok dikkat edin. Enflasyon hazırlığınızı yapın. 2 ay önce gıda krizi ile alakalı ciddi uyarılarım oldu. Bugün yine Türkiye genelinde sel felaketleriyle, biliyorsunuz daha geçen haftalara kadar yangın felaketleriyle uğraşıyorduk. Şimdi sel felaketleriyle uğraşıyoruz. Barajlar doldu mu? Hayır. Dolayısıyla bu doğal felaketlerde gıda enflasyonunu çok ciddi anlamda destekleyecek. Kur artıyor, enflasyon artıyor ve beraberinde doğal felaket var. Sonuç malum.
Bunu görmek için çok akıllı, çok uzman olmaya gerek yok. Ekonomist olmaya gerek yok. Gördüğünüz şeyler size her şeyi net bir şekilde anlatıyor kıymetli arkadaşlar. Toparlayalım sohbetimizi. Orta vadeli program açıklandı. Önemli. Özellikle 2023 yılının beklentisi 23.90, 2024 yılının dolar TL kurundaki beklenti 36.80, 2025 43.90, 2026 47.80. Beraberinde diğer yabancı para birimleri de yukarı yönlü hareketlerine devam edecek. Soru şu. Kur yukarı yönlü, tamam. Doğal felaketler var, o da tamam. Ciddi bir ekonomik belirsizlikler var, o da tamam. Enflasyon 2024 yılında nasıl olacak da %33'e gerileyecek? Enflasyon hazırlığınızı yapın. Ekim ayı itibariyle ciddi bir enflasyon bütün dünyayı kasıp kavuracak ki petrol fiyatları 90 dolar seviyesinin üzerinde. Hedef 96 dolar. Petrol fiyatlarının yükselmesi enflasyon demek, savaş demek, ekonomik kriz demek. Bunlara göre hazırlığınızı yapın. Yüklü miktarda parası olan, inşaat yapacaksın, fabrika kuracaksın, villa alacaksın, son model araba alacaksın, bir şey yapacaksın. Yani yüksek bir sermayen var, iş kuracaksın, inşaat yapacaksın, otel alacaksın vesaire. Şu anda piyasada bir mod yok, motive yok piyasalarda. Dolara bir bakıyor, beklemede. Euro'ya bakıyor, evet alınabilecek bir seviyede. Altına bakıyor, bir aşağı bir yukarı. Burada da belirsizlik var. Herkes ihtiyacı kadar alıyor, ihtiyacı kadar bozuyor. Gümüş yine sabrettiriyor. Piyasalarda bir heyecan yok. Çünkü hiç kimse önünü göremiyor. Önümüzde karanlık bir tünel var. Bu tünelin ucunu işine sahip çıkanlar, parasına varlığına sahip çıkanlar, aklı selim olanlar görecek. Hayalperestler maalesef göremeyecek. Geçici enflasyonlar olacak. Bu da geçecek yahu falan. Lay lay lom hayatı yaşayanlar o ışığı, tünelin sonundaki ışığı göremeyecek. Şu anda ciddi bir belirsizlik var. Nakite ulaşım yok, kredi yok. Kimse ev alamıyor, araba alamıyor, şunu alamıyor, bunu alamıyor. Enflasyon ne demek olduğunu şimdi herkes iliklerine kadar hissetti. 2 yıl önceki videolarımı tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Bangır bangır bağırdım. Enflasyon geliyor. Ev alın, paranız pul olacak. Özellikle kira gelirine çok ihtiyacınız olacak. Eviniz varsa dahi 1+1 daireleri mutlaka alın. Süreç ortada. Ve bugün de diyorum ki O geçici dedikleri enflasyon tekrar Ekim ayı itibariyle geri geliyor ve bütün dünyada, bütün ülkelerde ciddi bir enflasyon patlaması olacak. Soru şu, sen buna hazır mısın? Bence herkes çok dikkat etsin. Özellikle borsadaki arkadaşlar. Artık rehavet bitti. Bundan sonra yaz rehaveti bittiği için gerçek ekonomiyi net bir şekilde konuşabileceğiz. Gerçek piyasaları net bir şekilde konuşabileceğiz. Gerçekleri net bir şekilde görebileceğiz. O yüzden bundan sonra artık tatil bittiği için biraz daha gerçekleri görerek, ayağımız yere basarak, tedbir alarak biraz daha güçlü duruşunu korumaya devam edeceğiz kıymetli arkadaşlar.